Aha, kapı çalıyor. Aa, balon kafa gelmiş. Geldim geldim. Fakir noob gel mi? Tamam, açtım kapıyı ya. Ne oldu balon kafa ya? Bak bende ne var diyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kesin bir yerden elmas çalmış arkadaşlar. Kesin çalmış. Yoksa bu kadar elmas bloğunu bulamaz bu. Buradan daha fakirsin diyor. Ya baksanıza, ileri gidip uzaktan bakıyor, fakirliğimi ölçüyor arkadaşlar ya. Benim kesinlikle parayı bulmam lazım. Bakayım hala fakir diyor. Ben sana gününü göstereceğim. Bak ben sana göstereceğim gününü, merak etme. Arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> Ha, şuna bak, elmasla böyle böyle yapıyor arkadaşlar ya. Ben parayı bulmanın yolunu bulacağım. Benim adım ters maske ise zengin olmadan uyumak yok bana, tamam mı? Baksanıza evine yardım ettim arkadaşlar. Gidiyor geliyor, benimle dalga geçiyor. Yok zile basıp kaçıyor. Benim buna ders vermem lazım. Noob yaşlı monuk fark etti mi diyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kesin çalmış dedim. Balon dedenin emekli maaşını çalmış ya. Çaktığına bak sakın diyor. Arkadaşlar Noob'la konuşuyor. Ben de gideceğim bugün çok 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 zengin olacağım. Ve balon kafayı kıskandıracağım arkadaşlar. Öncelikle bir tane dükkanımız vardı arkadaşlar. Oraya doğru gidelim. Tamam, ben Noob maskeye hava atacağım diyor arkadaşlar. Hemen uzaklaşalım bakalım. Aa, benim evde vallahi kapıda. Şimdi gelip başımın etini yiyecek. Ben gideyim birazcık arkadaşlar köylülerle takas yapayım. Buradaki kıyafetçiyi çok güzel bir şeye çevireceğim. Aç kapıyı Noob maske, içeridesin biliyorum diyor. Ya vallahi var ya, yeter artık ya. O be, köye geldik sonra ne kadar uzak arkadaşlar ya. Hey köylüler, takaslık havuçlar var. Aha.
Nasıl çıkacağız, nasıl çıkacağız Faruk abi? Ne bileyim ya oğlum, buraya kapısı yok. Kim soktu bizi buraya?
Oo, köylülere bakın arkadaşlar. Ne oldu köylüler? Öleceğiz.
İşimden kovuldum ya, çıkın hemen konuşacağım. Evet, işimden kovuldum. Süleyman istifa, Allah belanı versin. Dur dur, Süleyman gelebilir, dikkatli ol, konuşmayın. Ajan olabilir. Ajan mısın lan sen?
Yo yo değilim. Size yardım ederim ama zümrüt karşılığı, zümrüt karşılığı şey olur mu?
Aa, evet bizde zümrüt var, şey yapalım hemen.
Tamam o zaman şimdi ben buradaki şeyi kıracağım ama ilk önce zümrütleri alalım. Siz beni kandırırsınız yoksa var ya.
Ya ne kandıracağız oğlum, sen çok yakışıklı bir adamsın, gel gel.
Tamam arkadaşlar, vallahi yapacak bir şey yok. Elim mahkum yani, kırmam lazım ama bak verin en sonra, bak Süleyman'a söylerim.
<laughs> Süleyman'ın adamı öldürecek bizi. Hadi ya, açsana hadi.
Tamam tamam, açıyorum açıyorum. Allah'ım inşallah kandırılmam ya.
Herkes sırtımdan tutulsun, tamam mı? Kırdı kırdı, kaçın kaçın kaçın, takip edin takip edin.
Aa, kaçıyorlar, gelin buraya. Gelin buraya, kandırdılar arkadaşlar ya.
Ulan ne nublar var be.
Oo, baksanıza <laughs> arkadaşlar ya. Ya ben ilk önce zümrütü alacaktım ya. Baksanıza kaçtılar. Bu köylülere hiç güven olmaz. Burayı aklınızda tutun. Ben kesinlikle trolleyeceğim. Vallahi var ya, yeter artık ya. Ya yok mu işte elmas karşılığı iş.
Abi lütfen gel.
Ne oldu ne oldu? Aa, ismi Zekeriya mı?
Aa, nasıl biliyor? Kedi bir ağaçta kaldı, yardım et ne olur.
Elmas karşılığı yaparım.
Ee, parlak olan mı?
Evet evet, varlık olan senin şorun niye öyle?
Ee, Elmas vereyim lütfen.
Tamam elmas karşılığı kurtarırım ama şimdi vermen lazım.
Ee, nasıl?
Şey elini al at bana. At at.
Attım ha, o ne? Ha, nereye gitti ya?
Oh, oh, oh aldım aldım. Tamam tamam Zekeriya hemen kurtaracağım.
Hani nerede? Kurtar beni ne olur.
Seni değil onu kurtaracağım, Allah Allah ya. Hemen gidelim arkadaşlar. yüz elmasım oldu. Şimdi kediyi alacağım. Şöyle gel bakalım. Ha, yetişemiyorum. Oha elma çıktı. Tamam. Elmaya baksanıza çok değişik. Kedim bu mu? Bak al. Kedini alıyorum tamam mı? Birazdan getireceğim sana.
Hangi renk abi o?
Siyah bu.
Ee, benim kedim pembeydi.
Nasıl senin kedi pembe değil? Bak bu kediyi ne yapacağım ben burada? Aha baksanıza kedisini kurtarttı. Ya bu nasıl bir köylü ya? Arkadaşlar baksanıza kafasını vurup vurup duruyor. Bak bak bak. Aa balon kafa geliyor arkadaşlar. Nerede bu?
Benim kedim nerede?
Ya yine yine kafasını vurmaya gitti arkadaşlar. Kedi dur bir dur bir saniye. Nerede bu görüp benimle dalga geçecek kesin arkadaşlar. Balon kafa burada bir yerde olabilir. Zekeriya'ya bak ya. Şunun hareketlere bakın. Tamam gel hava atmayacağım diyor. Arkadaşlar balon kafadan saklanmamız gerekiyor. Beni var ya fakirim diye. Hep böyle ezikliyor ya. Bakacağız şimdi dur bakalım. Aha geliyor vallahi. <laughs> Ha Zekeriya'yı gördü. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm arkadaşlar. Noob köylü ya dedi arkadaşlar. Tamam. Zekeriya git git.
Aa, o sesli.
Aa, arkadaşlar çok korkuyorum ya. Zekeriya'nın elmasını aldık da kedisini kurtaramadık. yüz elmas bana yeter. Şimdi gideceğim bir şeyler alacağım arkadaşlar. Onları da köylülere satacağım. Kafan niye vuruyorsun Zekeriya? Düzgün dursana.
Biraz da buraya vuracağım ya. Buraya da vuracağım.
<laughs> Ya Allah Allah arkadaşlar. Şuna baksanıza yine kedisini kurtarmaya gitti. Tamam ben elmasımı aldım arkadaşlar. Kedim o değil dedi, ben kurtaracaktım. Hemen gidelim. Birazcık eşyalar alacağım. Sonrasında balon kafayı çok fena kıskandıracağım arkadaşlar. Allah kafam buraya vurdum. Arkadaşlar. Oo, arkamda bir tane sandık var. Umarım içinde bir şeyler vardır arkadaşlar. Hemen gidelim. Hadi bakalım hadi bakalım. İçinden güzel şeyler çıkar umarım. Hadi bakalım. Hata ayıklama çubuğu mu? Bu ne ya? Arkadaşlar çıkan şeylere bakın. Burada bir yerde sahil vardı. Belki insanlar paralarını falan düşünmüştür. Onları buluruz. Hemen gidelim arkadaşlar. Aha. Aa, burada biri var.
Kim o? Konuşan kim? Müşterime geldi. Hoş geldiniz abiler.
Ay, göremiyor galiba arkadaş. Bu nasıl köylü?
Nerede konuşuyor?
Ya bu nasıl gözlük ya? Dur bir şey e, Yakup.
Adamı biliyor ne var ne istiyorsun?
Şey limonata istiyorum.
Ee, burada limonatacı yok ki.
Senin elindekinden lazım ya.
Hangi elimde? Ya bakayım. Yok elimde bir şey yok abi. Ben limonatacı değilim. Bak yok işte.
Aa, atıyor bir de ya.
Tamam hadi görüşürüz. Müşteri yok görüşürüz. Ben çalışmıyorum. Çok hırsıza benziyor.
Allah Allah. Arkadaşlar bu köylüler nereden geliyor ya? Baksanıza limonataları attı. Aa, bir tane limonata var valla. Benim elmam nerede? Aa, şimdi yüzme zaman diyor. Ya balon kafaya bakın, beni takip ediyor arkadaşlar ya. Aha vallahi orada. Zengin adam yüzer diyor ya, baksanıza. İnşallah yüzemezsin. Dur bakalım arkadaşlar. Bu olursa kurtarırım diye şey yapacağım. Kesinlikle elmas almam lazım. Bakalım. Ne yapıyor bu? Bak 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 yüzmeye çalışıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> <laughs> Yüzmeye bakın ya. Oo, büyük bir başarı. Derin sudan çıktı arkadaşlar. Bak bak hareketlere bak arkadaşlar. Ya var ya, ben bu balon kafadan intikam almam lazım. Hala bir şey bulamadım. Bo boğulacağım ya sonra üzerim diyor. Aha balon kafa kurtarırım seni. Şş, bana bak. Bana bak, kurtarırım, oradan hayatta çıkamazsın. Kesin sen yaptın diyor. Ya ben yapmadım ya. Ben yapmadım ya. Vallahi ben yapmadım. Aa çıkıyor. Vallahi çıkıyor, hemen kaçalım. Kaçalım, yakalayacak. Aa, peşimde. Peşimde. Oh, oh, geliyor. Geliyor geliyor. Seni öldüreceğim diye arkadaşlar. Hemen şuradan kaçtım mı? Oh, oh, vallahi kaçmışım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Profesyonel bir parkur prosu olduğum için hemen şöyle ağaçlardan kaçalım kaçalım kaçalım. Şurada bir tane daha köy var arkadaşlar. Bir köyü de şansımız yaver gitmedi. Belki şans bizden yana olur. Hemen gidelim arkadaşlar. İnşallah bu köylüler beni kandırmaz. Arkadaşlar etrafta kimse yok. Yapacak bir şey yok ya. Şu köylünün sandığından bir şeyler alsam ne olacak sanki? Bakalım. Hı? La, oğlum içinde hiçbir şey yok. Bunlar fakirleşmiş iyice.
Aa gördük aç.
Vallahi birisi var arkadaşlar. İsmi Kenan galiba, göremiyorum. Aha bak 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 nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Hey gördüm seni, ismi Kenan. Vallahi gördüm. Bak bir şey yapacağım. Gel bir şey diyeceğim sana, gel. Aa, yakalandın. Geçmiş olsun. Elleri kaldır, polisim ben.
Tamam lütfen vurmayın.
Oh köylüye bak. Ne yapıyorsun sen burada?
Vallahi hırsız değilim abi ya. Elmaslarımı kaybettim. Bulmama yardım etsene ne olur. Gel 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 takip et.
Arkadaşlar bu kesin hırsız. Şimdi ben bundan çaldıkları eşyaları alırım.
Bak sakın kimseye söyleme ha.
Tamam tamam söyleme, merak etme. Bakalım arkadaşlar nereye götürüyor beni, soymasın şimdi. Vallahi baltam var, vururum kafana yemin ederim ha.
Yok abi ya ne vuracaksın bana? Bekle burada tamam mı?
Tamam bekliyorum.
Bekle bekle biraz daha.
Allah! Lan elmasımı çaldı! Gel buraya! Gel buraya! Vallahi seni mahvederim. Gel. Gel yakaladım şimdi seni, bekle. Ben senden hızlı koşabilirim. Koşabilirim.
Koşamazsın ki.
Ben sana göstereceğim gününü. Arkadaşlar <laughs> yüz elmasım vardı, o da çaldı.
Hop buradan geçelim şöyle.
Ya sen nereye gidiyorsun? Gel gel yakaladım. Bu sefer yakaladım seni. Gel bakalım. Gel bakalım. <laughs> Arkadaşlar <laughs> soyuldum galiba ya. <laughs> Of ya arkadaşlar ya. Ya var ya, o Kenan'ı bulduğum zaman trolleyeceğim. Ya ben bugün niye böyle oldu? Yanlış tarafından mı kalktım acaba? Fakirlikten zenginliğe değil, zenginlikten fakirliğe oldu arkadaşlar. İyice fakirleştim ya. Aha. Aa bakın bakın arkadaşlar. Yakaladım şimdi seni. Vay elmas demek diyor. Oh elmasları çaldı. Gel buraya Kenan, gel buraya.
<laughs> Yakalayamazsın. O anan elmaslara bak.
Kim vurdu ya mı ya balon kafa elmaslarını çaldı ya. Baksanıza kim vurdu ya diyor balon kafa. Ne oldu sana, fark ettin mi? Fakir noob maske diyor. Hala bende dalga geçiyor arkadaşlar. Ya baksanıza fakir noob maske gelmiş diyor. Ya balon kafa o adam var ya, bak elmaslara mı? Hani nerede elmaslar? <laughs> Ben almadım. Gerçek diyorum bak, ben almadım. Hayır hayır ben almadım ya. Kenan çaldı ya. <laughs> Baksanıza arkadaşlar ya. Ya baksanıza elmasları da kaptırdı. O Kenan'ı bulmamız lazım arkadaşlar. İlk işim onu bulup elmasların hepsini geri almak. Sonrasında yarısını balon kafaya vermek. Hatta yarısından daha az yarısını vermek. Onu bulmak için tuzaklarınız varsa, fikirleriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Bak ev, evin kapısı açık da çalmamış. Tamam, bir şey çalınmamış zaten. Eski eşyalarım vardı. Göstereceğim ona gününü. Vallahi göstereceğim ya. Ya balon kafa gelmiş tekrardan. Yakaladın mı? Yakaladın mı? Balon kafa yakaladın mı? <laughs> Ya geldim geldim, basmana gerek yok. İleri git ya, geri git ya. Acil gel. Geldim geldim, basma artık, basma artık. İntikam alacağız diyor. Kimden intikam alacağız? Adam hırsız hırsız çalmış ya. Öldüreceksin Kenan'ı diyor. Ben gelmeyeceğim ki. Sen bana hava attın. Oh iyi oldu. Benim çok elmasım gitmedi ama senin çok elmasın gitti. Eyvah. Gelsene maske. Yok ben gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Sen paranla hava atıyordun. İyi oldu sana. Düşenin dostu, zenginin postu, ayı postu. Nasıl bir şey oldu anlamadım. <laughs> Ay, o zaman ilk seni öldüreceğim diyor arkadaşlar. <laughs> Baksanıza ya. Vallahi var ya. Bir sonraki günde görüşürüz. Ben birazcık bu Kenan'ı yakalamanın yollarını bulayım. Daha fazla balon kafayla video için like atmayı, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah ne tarafa doğru gidiyorum bilmiyorum da. Ee, o Kenan'ı yakalayacağım. Onda çok elmas var arkadaşlar. Tuzak fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın.